7.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Hacı ne yapacağız burada be ya?
Abi bayram benim var ya, benim vallahi yükseklik korkum var, aşağı bakamıyorum.
Oğlum baksana lan tarafa baksana benim be ya.
Ama deniz mi o göl mü?
Kardeşim göl mü deniz mi de sonu hiç hayır değil yani be.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Elimi tut bayram.
Abi yanlış anlamasınlar.
Abi anlasınlar kim var ki alacak ya, uçaktan öleceğiz yani be ya.
Abi öteki tarafa yanlış türlü gitmeyelim, ondan korkarım yani.
Atlayacak mısın ya? Abdestin yok mu oğlum senin?
Abi var da baksana elimi tutarsın.
Oğlum başka ne tutayım şimdi burada, bırak elimi tutayım ya.
Şimdi bak var ya, karıma ve çocuklarıma çok iyi bakın, eğer ölmezseniz ben atlıyorum kardeşim.
Kardeşim arkandan da ben gidiyorum, atla mezara bakayım sen.
Abi.
Atlamazsın, atlayayım be ya. Sen arkadan gel, ölürsek bizi kurtarırsın.
Son 15.
Atla hadi be ya.
Abi. Abi kardeşim.
Kardeşim atlama.
Anam. Açılmıyor be. Aa, vallahi açılmıyor.
Bayram benimki açıldı.
Son 5.
Ben geldim be ya. Sen niye geldin şimdi? Atlıyorum.
Güzel. Çok iyi. Eyvallah. <laughs> Aynı oyun 30 saniyede alıyoruz. Unutmayın, aynı replikler, aynı aksiyon. Hazır. 3, 2, 1.
Hacı ben çok korkuyorum, alt tarafa baksana ya.
Abi var ya, vallahi yükseklik korkum var.
Elimi tut o zaman, elimi tut, ölüm.
Elini tutayım ama yanlış anlamasınlar.
Kardeşim ölmeyiz. Ye lan, daha bir dur lan. Oğlum ölmeyelim lan.
Abi mesleki hayatımın en güzel dönemlerinde buradan atlamak çok koyuyor bana be var ya.
Kardeşim burada böyle bir şey yok. Kardeşim daha iyi. Kardeşim çocuğu var benim ya.
Eğer ölürsem karıma ve çocuklarıma iyi bak var ya.
Üç tane. Atlıyorum ya.
Eyvah!
Son 5.
Ben geldim ya. Hoş geldin ya. Ben hala uçuyorum o zaman be ya. Son 5 kişi.
Güzel. Arkadaşlar son 15 saniyede alıyoruz. Aynı aksiyon, aynı replik, 15'e hemen yediriyorsunuz hızlı bir şekilde. Hazır. 3, 2, 1.
Kardeşim ne oldu burada, ölüyorum.
Abi benim yükseklik korkum var.
Elimi tut, elimi tut, elimi tut. Benim de var, anlamadım beni.
Yanlış anlayacaklar.
Ben geldim ya.
Güzel. <laughs> Arkadaşlar aynısı 7 saniye istiyorum.
Hasan.
Anlaştık mı? 7 saniye. Aynı replikler, aynı aksiyon. Hazır. 7 saniye.
Kardeşim
Abi benim yükseklik.
Allah aşkına bunu 3 saniyede yapsanıza.
3 saniye mi? 3 mü diyorsun ya?
Hadi.
Güzel bir 3'te 5.
Hazır.
Hadi atla.
Çok güzel.
Ceza aldık mı?
Tamam.
Ceza aldık mı?
Dur bir saniye, bir saniye yapalım. Hep bulalım bir saniye. Sadece bir saniye istiyorum.